Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, günümüz mübarek olsun, hayırlı sabahlar olsun. Mahmud Efendi Hazretlerimizin sohbetlerinin olduğu bir yaprak, onu okumak istedim. Kardeşlerim, ihvanlarımız, kardeşlerimiz dinlediler. Efendi Hazretlerimizin hayatıyla, sözleriyle devamlı hemhal olmak lazım. Kardeşlerim, Efendi Hazretlerimiz buyurdu ki, Allahu Teala cenneti yarattı, cenneti kazanma yollarını da yarattı buyurmuş. Sohbetinden bir bölüm, bizim hocalardan Çayırova'ya emri bil marufçular gitti. Önce camilere girdiler, hiç kimseyi bulamadılar. Buranın insanı nerede diye sordular. Onlar da kahvelerde dediler. Hocalar da bari kahvelere gidip vaaz edelim dediler ve hocaların birkaçı kahveye girdi. Masada oturan gençlerden biri öfkelenerek ayağa kalktı. Bir taraftan da bu yobazlardan kaçtık, kahvelere geldik. Onlar burada da bizi buldular. Bunlardan kurtulamadık diyerek dışarı çıktı. Ubeydullah Hoca da kahvenin kapısında duruyordu. Genç bunu göremedi ama Hoca Efendi gencin dediklerini işitti ve ona yaklaşarak, delikanlı, sen Allah'a inanıyor musun dedi. Sen Allah'a inanmıyor musun dedi. Genç hayır dedi. Ben Allah'a inanmıyorum demiş. Hoca peki seni kim yarattı dedi. O da anam babam yarattı dedi. Hoca efendi ananı babanı kim yarattı dedi. Genç ise onların anası babası dedi. Ubeydullah Hoca baktı ki iş ta Hazreti Adem babamıza kadar uzayacak. Gencin küfrüne sebep olmamak için kısa kesti ve gence sordu. Peki evladım, bazı ana babalar hep kız doğurur ise isterler ki bir de erkek evladımız olsun.
Ama yapamazlar. Bazıları da hep erkek doğurur, isterler ki bir de kız evladımız olsun. Ama yapamazlar. Madem ki yaratmak ana babanın elinde, onlar niçin yaratamıyorlar? O zaman genç işi anladı, utandı ve kafasını öne eğdi. Bir müddet sonra kaldırdı ve "Be Hocaefendi, be Hocaefendi, şimdiye kadar neredeydiniz?" dedi. Gelip bizi bulmadınız da bu adamlar bizi kafir etti dedi. Tabi burada bu anlamlı sohbetlerden sonra iman ettiler, hidayet buldular. Allahu Teala hocalarımızdan, Efendi Hazretlerimizden ayırmasın, ehli sünnetten ayırmasın kardeşlerim. Çok dikkat etmek lazım. Yani sohbet dinlemeden, Kur'an okumadan, dinlemeden, hadis okumadan, dinlemeden bir insan imanını muhafaza edemez. Dolayısıyla bugün imkanlar çok arttı. Bak bugün evde oturduğum yerde Efendi Hazretlerimizin sohbetlerinden işte bak bu ta yıllar evvel orada yaşanmış bir olay burada okuyorum. Burada bütün dünyaya duyuruyorum. Bütün hocalarımız tefsir dersleri, hadis dersleri, tasavvuf dersleri, fıkıh dersleri her şey artık elimizin altında bir düğme kadar. Yani artık şey kalmadı, bahane kalmadı, mazeret kalmadı. Ben bilmiyordum, ben duymadım. Yani bunlar kabul edilmez. Dolayısıyla bunun bir fırsat bilelim. Bu imkanlardan çok istifadeler edelim. Yarın bir gün ölüp gittikten sonra eyvah etmenin, başımızı duvara vurmanın bir faydası olmaz kardeşlerim. Sohbet, sohbet, sohbet. Sohbetsiz kalmayalım. Kur'ansız kalmayalım. Efendimiz Aleyhisselamsız kalmayalım kardeşlerim. Selam ve hürmetlerimi edelim. Allah'a emanet olunuz kardeşlerim.